Kolay gelsin arkadaşlar. Şimdi basitçe bir konuya değineceğim. Buna ben bazen çok kızıyorum. Haklı mıyım siz söyleyin. Bazı arkadaşlar arıyorlar, geliyorlar, makineyi görmek istiyorlar ve ondan sonra kayboluyorlar. Bir süre sonra da arayıp ya biz sizin makinenizden yaptık ama verim alamadık diyorlar. Alamazsınız. Bunun matematiksel hesapları var. Hacim hesabı var. Fan debisi ayarı var. Vesaire gibi. Orada üstte bizim bir hava dönüş kanalımız var. Onun bir matematiksel hesabı var. <coughs> Bir egzoz emiş hesabı var. <coughs> Vesaire vesaire. Orada bazı saptırmalarımız var. Saptırmalarımızı zaten demo makinalarımızda göremiyorsunuz. O saptırmaların belli açıları var, belli ölçüleri var. Şimdi makineye dışarıdan bakınca basit gibi gözüküyor. Evet. Bütün arabalarda dört tekerlekli. O zaman şunu söylüyorum ben arkadaşlara. Gidin araba parçalarını alın, evinizde birleştirin ve bir otomobil yapın kendinize. Hem istediğiniz şekilde olabilir. Ön tarafı atıyorum Opel, arka tarafı Mercedes olabilir. Koltukları BMW koltuğu olabilir. Kafanıza göre de bir araba dizayn edersiniz. İsmini de kendi isminiz Ahmetse Ahmet, Mehmetse Mehmet koyabilirsiniz. Özel tasarım bir şey olur. Ama olmuyor ne yazık ki. Bunların bir mühendislik hesapları var. Geçmişte <clears throat> iki genç arkadaş gelmişti. Hatta Denizli tarafından mıydı? Aydın'dandı sanırım bunlar. Biz sizin yaptığınız makinenin aynısını yaptık ama çalışmadı. Çalışmaz tabii. Dedik ki kendilerine bir mühendislik hizmeti desteği almanız lazımdı diye. Biz onu deneme yanılma yoluyla yapmaya karar verdik dedi. Buyurun deneyin yanılın öğrenirsiniz belki dedik. <clears throat> Şimdi bu biraz da yüzsüzlüğe giriyor ama ne yazık ki makineyi kopyalarım ben de yaparım diyen arkadaşlar. Sokakta da bir sürü otomobil var. Bindiğiniz otomobilinde kendiniz yapın isterseniz diyoruz. Ya da bir mühendislik hizmeti alın diyoruz. Ha, benden gelip de projesini isterseniz makinenin belli bir noktaya kadar yaptığımız makinelerin projelerini ben size veririm. Ücret talep etmem. Hodri meydan deriz, yapabilen yapsın deriz. Bu arada beğenmeyi unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Kolay gelsin.